E bir de performans primi var tabii. Artık ekipteki seviyelerimiz büyüdüler. E, onlar da seviye almaya başladılar. on iki, on beş, on sekiz, yirmi iki e, olarak seviye almaya başladılar. Hadi gelin hep beraber bir de o tarafa bakalım. Diyelim ki böyle bir ekibimiz var. Bizim böyle bir ekipten nasıl performans primi kazanabiliriz? Hep birlikte sorgulayalım. Ki e, diyelim ki ekibimizin ekibimizde böyle bir seviye oluştu. Ben yirmi ikiyim. Alt ekibimde de yüzde üç, yüzde altı ve yüzde on sekiz gibi üç tane e, alt ekip var. Benim bu kişilerden kazancım benim yüzde seviyemle onların yüzde seviyeleri arasındaki farktan oluşur. Örnek veriyorum. Mesela burada yüzde üçten ben ne kadar performans primi alırım? Şirket bana şunu söylüyor. Enver'cim sen yüzde yirmi iki olabilirsin. Ancak alt ekibinde Ayşe yüzde üç oldu. Ben önce onun e, primini öderim yüzde üçten. Sana da aradaki fark kalır. Dolayısıyla ben burada e, yüzde üçlük seviyeden yüzde on dokuzluk bir performans primi elde ederim. yüzde altıdan ise yüzde on altılık, yüzde on sekizden ise yüzde dörtlük bir prim elde edebilirim. Burada hepinizin aklına şu gelebilir. O halde e, hani ekibi biraz daha küçük bırakmak benim kazancımı arttırabilir gibi bir yanılgıya düşebilirsiniz. İşte buna düşmemek gerekiyor ki burada örneği gösterebiliriz. Bakın e, buradaki seviyelerin kazançlarını yanına koyduğumuzda karşımıza ne çıkıyor? İşte bu durumda benim A ekibinden kazancım, hani yüzde on dokuzda övünüyordum ya, sadece doksan beş lira kazanıyorum. Çünkü o sadece beş yüz T L'lik bir ciro üretmiş. Peki B'den kazancım ne? Bakın seviye yükseldikçe benim de kazancım artıyor. Ee, burada prim, performans prim oranı yüzde on dokuzdan yüzde on altıya düşmüş gibi görünse de ama kazancım doksan beş liradan iki yüz kırk liraya çıkıyor. Aynı şey yüzde on sekize çıkardığım liderim için de geçerli. Dikkat edin, beş yüz liralık bir ekipten yüzde üç olan bir ekipten doksan beş lira kazanıyordum. yüzde on dokuz kazanıyordum. Ama bu ekibi ben yüzde on sekize taşıdığımda yüzde dört kazancım var performans primi olarak. Ancak onun elde ettiği, ürettiği cironun yüzde dördüne denk gelen tutar tam altı yüz lira arkadaşlar. Bu durumda ne, ne diyoruz? Evet, alt ekibimizde mutlaka ama mutlaka lider seviyeleri yetiştiriyoruz. Yükseltebildiğimiz kadar ekiplerimize destek verip seviyelerini yükseltiyoruz. Unutmamak gerekir tabii. Biz asla ekibimize, alt ekibimize kazandırmadan kendimizin de kazancı kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değil. Peki bunun için ne yapmak lazım? Evet, diyelim ki biz yüzde yirmi, on sekizlik olan seviyeyi yüzde yirmi ikiye taşıdık. E, bu durumda ben yüzde yirmi iki seviyemden e, performans primi kazancı elde edemeyeceğim. Çünkü aynı seviyeye geldim. Ancak şirketimiz burada diyor ki eğer sizin ekibinizde, alt ekibinizde, direkt bağınızda Sizin gibi bir yüzde yirmi iki seviyesine ulaşan varsa artık bu kişiden grup primi kazancınız olmayacak. Ancak bunun yerine ne elde edeceksiniz? Lider yetiştirme primi elde edeceksiniz. İşte benim artık yetiştirmiş olduğum her yüzde yirmi ikiden, her yüzde on sekizden, her yüzde on beşin yetiştirdiği liderlerinden dört nesline kadar lider yetiştirme primi kazanabilirim. İşte lider yetiştirme primlerini de burada dört seviye olarak direktör olduğunuzda altın, platin, zümrüt, elmas, as başkan ve başkan direktör olduğunuzda kazançlarını görebilirsiniz. Hadi gelin bakalım biz nasıl yüzde yirmi iki seviyelerimizden nasıl liderlik primi alıyoruz. Evet, bu benim yirmi iki seviyesine ulaşmış. Alt ekibimdeki arkadaşım da yüzde yirmi iki seviyesine ulaşmıştı. Ben bu kişiden performans primi alamıyordum. Siz de biliyorsunuz. Ancak ne demiştik liderlik, lider yetiştirme priminin tanımında? Demiştik ki eğer alt ekibimde yüzde yirmi iki, yüzde on sekiz, yüzde on beş, dört nesil derinliğe kadar gördüğüm bütün liderlerden lider yetiştirme primi alabilirim demişti. Şimdi bakıyorum liderim kırk bin lira ciro seviyesinde ve yüzde yirmi iki. Alt ekibine bakıyorum. E, o da alt ekibinde otuz bin lira e, cirolu bir yüzde yirmi iki daha yetiştirmiş. E, onun altında da yirmi bin lira seviyesinde bir yüzde yirmi iki var. E, onun altında da yüzde on sekiz seviyesinde on beş bin cirolu bir ekip var. Ve onun altında da e, o yüzde on beşe ulaşmış on bin lira ciro yapmış bir ekip var. Hep birlikte bakalım. Evet. E, hepinizin bildiği gibi biz performans primini yüzde farklarından hesaplıyorduk. Ancak lider yetiştirme primini ise ben e, lider e, performans primi alamadığım ekibimle onun alt ekibinin arasındaki ciro farkından hesaplıyorum. Dolayısıyla işte bu da benim birinci nesil kazancımı oluşturuyor. Hemen bakıyorum e, aralarındaki farka. Ben bu kişiden kırk bin lira ciro seviyesindeki kişiden performans primi alamamıştım. Peki onun altında da bir yirmi iki var ve otuz bin ciro seviyesinde. Hemen bakıyorum arasındaki ciro farkına on bin T L. İşte buradaki ünvana göre ben direktör ünvanı taşıyorum ve bunun yüzde üçü olan üç yüz lirayı birinci nesilden kazanıyorum. İkinci nesilde ise otuz bin lira ile yirmi bin lira arasındaki ciro farkına bakıyorum ve iki yüz lirayı da buradan kazanıyorum. Üçüncü nesilde ise yirmi bin ile on beş bin arasındaki ciro farkına bakıyorum ve buradan yüzde bir buçuğunu kazanıyorum. Son dördüncü nesilde ise yüzde birini kazanıyorum ve dikkat edin burada toplamda altı yüz yirmi beş liralık artık bir lider yetiştirme primi elde ediyorum arkadaşlar. Ancak biliyorsunuz ki lider yetiştirme primini ya da prim hak ediş kurallarından biri olan yandan farkı da gerçekleştirmek gerekiyor arkadaşlar. Yandan farkı da hadi gelin sizlere şöyle kısaca e, anlatalım. Yandan fark ekibinizdeki yüzde yirmi iki kollar hariç tutulduktan sonra kalan en yüksek e, cirolu bir lider kolunun da dışarıda bırakılmasını, yani hesaplamanın dışarıda bırakılmasını gerektiriyor. Ki bunun dışında kalan e, toplam puanınızın altı bin lira ve üzerinde olması gerekiyor. Eğer yüzde yirmi iki kol yoksa en yüksek cirolu ilk lider kolunun dışında kalan farkın yine altı bin T L olmasını bekliyoruz. Hadi gelin bunu bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki siz buradasınız, yüzde yirmi iki oldunuz. Alt ekibinizde de bir yüzde yirmi iki var. Onun alt, alt ekibinizde bir yüzde on sekizlik kolunuz daha var. Komşunuz Fatma Hanım. yüzde on beşte bir hala Elif Hanım var. yüzde on ikide kuzen Mehmet var. Ee, ve arkadaşınız Sevgi Hanım yüzde dokuzda oldu. Biz ne demiştik tanımımızda? Yüzde e, yandan farkınızı hesaplayabilmek için. Öncelikli olarak ekibinizdeki yüzde yirmi iki kolun bir tanesini, yani daha doğrusu ne kadar yüzde yirmi ikiniz varsa tamamını hariç tutuyoruz. Gördüğümüz gibi buradaki ciroyu görmüyoruz. Ve bu yüzde yirmi ikilerin tamamını hariç tuttuktan sonra geriye kalan lider kollarınızdan da en yüksek cirolu olanı e, hariç bırakıyoruz. Yani buradaki en yüksek cirolu kolunuz hangisi, lider kolunuz? Tabii ki yüzde on sekiz seviyesindeki on beş bin T L. Bunu da dışarıda bıraktıktan sonra geriye kalan alt ekiplerinizin direkt bağlarınızın toplamı, yani yüzde on beşin, on ikinin ve dokuzun toplamı on bin artı altı bin artı üç bin, toplamda on dokuz bin lira. Yani sizin buradaki yandan farkınız on dokuz bin lira olmuş. Yani siz zaten altı bin yandan farkı hesaplamış ve lider yetiştirme primini ve priminizi almaya hak kazanmışsınız. Peki e, biz ne demiştik? E, performans primini ve grup primini hesaplarken aranızdaki yüzde farkı e, alırız demiştik. Ama eğer aranızda yüzde fark yoksa, yani alt ekipleriniz tamamen e, seviye almadan büyümeye gayret ediyorsa, evet buradaki bütün kazanç sizin olabilir. Yani burada kaç kişi var? on kişi var. on kişiden iki bin T L, iki bin T L'nin de işte prim bareminde yüzde üçe denk gelen kısmı tamamen sizin. Ancak bu kazanç kesinlikle ve kesinlikle sürekli olmayacaktır arkadaşlar. Peki bunun için ne yapmak lazım? Elbette ekip kurmak lazım. Bunun için ne yapmak gerekiyor? İşte uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Uzun vadeli düşündüğümüzde de alt ekiplerimizi hem yatayda hem de dikeyde büyütmemiz lazım. Yatay ne demek? Yatay direkt bağlılarımızı e, yaptığımız yatırım ve direkt bağlı olarak kaydedeceğimiz kişi sayısı demek.
Dikey büyüme ise direkt bağlılarımızın kendilerine yaptıkları kayıtlar demek. Yani eğer biz uzun vadeli düşünmek istiyorsak arkadaşlar hem yatay hem de dikey büyümeye özen göstereceğiz. Ne demiştik arkadaşlar? En başta hatırlayın, bir ürün grubuyla başladık. Çay ağacı diş macunuyla başladık ve orada biz artık lider seviyesine geldik. Yani ne yaptık? Önce e, tasarruf ettik, daha sonra satış kazancı elde ettik ve ekip kurarak yüzde on beş lider olduk. Alt ekiplerimiz de eğer bizim gibi lider olurlarsa arkadaşlar, onlar artık e, lider adaylığına gelmişken siz de yüzde yirmi iki müdür haline geliyorsunuz. Peki biz yüzde yirmi iki müdürdük, beş ay koruduk, direktör olduk ve aynen kendimiz gibi alt ekiplerimize de dedik ki üç farklı şekilde kazanç var. Bu üç farklı kazancı da bu şekilde elde edebilirsin. Onlar da sizi kopyaladılar ve sizin gibi direktör oldular ve artık siz dört kollu bir platin direktör olmaya hak kazandınız. Evet, işte bu kazanç yapısıyla beraber arkadaşlar, eğer siz ünvanlar ve ödüller istiyorsanız size bağlı yüzde yirmi iki kollarla yatay büyümeyi tercih edebilirsiniz. Ama siz sadece liderlik primleri ve yüzde yirmi ikilik kollarınızın büyümesini e, istiyorsanız dikey büyüme modelini tercih edebilirsiniz. İşte bunun için arkadaşlar e, hem yatayda hem de dikeyde büyümenizde fayda var. Biz de size diyoruz ki uzun vadeli düşünün. İstediğiniz ünvanlar sizin olsun, istediğiniz araçlar sizin olsun, bütün hayalleriniz sizin olsun ve bütün alt ekiplerinizde, bütün dokunduğunuz hayatlarda sizinle birlikte değişsin ve kazanan siz ve ekibiniz olun. Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.